Herkese merhaba. Bugün birlikte bir karton rulo bilye oyunu yapacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. Karton rulolar ve birkaç tane kısa tuvalet kağıdı rulosu. Makas, delikli çubuklar, tahta şişler, tutkal tabancası, bilyeler ve size yardım edecek bir yetişkin. Başlamadan önce işi kafanızda planlayın. Bilye yukarıdan başlayacak ve farklı seviyelere düşmeli. Planlama bittiğinde başlayabiliriz. Şişleri çubukların deliklerine sokarak başlayın. Şişleri çapraz yapın ve üstüne başka bir delikli çubuk koyun. Bu şişleri sabit tutacak. Aynısını tekrar edin ve delikli çubuklar kullanarak ikisini birbirine tutturun. Şimdi yollarımızı yapacağız. Küçük karton rulodan minik bir parça kesin ve sonra onu daha büyük olanın içine sokun. Şiş iskeletimize tutkal sürün ve karton ruloları dikkatlice onun üstüne yerleştirin. Şimdi çok daha küçük bir şiş iskelet yapacağız. Hazır olduğunda şişlerin çapraz olduğu yere tutkal sürün ve büyük bir karton ruloyu ortadan ikiye kesin. Onu küçük iskeletin üstüne yapıştırın. Yarım borular yapmak için küçük ruloları kesin. Ve büyük olanında bir delik açın. Sonra küçükleri büyük karton ruloya yapıştırın. Ucuna başka bir büyük rulo ekleyerek bitirin. Şimdi bütün iskeletlerinizi ve rulolarınızı bir araya getirin ve işte oldu. Kendi bilye oyununuz hazır. Hadi onu deneyelim. En üstüne bir bilye bırakın ve onun farklı rulolardan geçişini izleyin. Şimdi sırada ne var? Aa, heyecan verici. Davul yapıyoruz. Harika ritimler yapmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. Karton rulo, kürdanlar, naylon, lastik, kil, boya, fırça ve size yardım edecek bir yetişkin. Ruloyu en sevdiğiniz renge boyayarak başlayın.
Rulo kuruduğunda naylonu üstüne yerleştirin ve bir lastikle sabitleyin. Ve şimdi banda kullanın. Bantla naylonu yerine iyice oturtun. Alt tarafını da biraz bantlayın. Naylonda hiç kırışıklık olmamasını sağlayın. Son olarak davulun bagetlerini yapalım. Kili top yapın ve onu kürdanın ucuna takın. Önce keskin uçlarını kırın. İşte oldu. Kendi davulumuzu yaptık. Sırada ne var? Bir maske yapıyoruz. Hadi hayal gücümüzü kullanalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacınız var. Kraft kağıdı, karton rulo, boya, fırça, makas, kurşun kalem, ip, tutkal ve size yardım edecek bir yetişkin. Hadi karton rulomuzu boyayarak başlayalım. Kuruması için onu bir kenara koyun. Bu arada kendi maskenizin yüzünü yapmaya başlayalım. Kraft kağıdınızın üstüne bir kalp şekli çizin ve onu kesin. Sonra saç için renkli şeritler kesin. Saçları maskenin yüzüne yapıştırın. Gözleri çizin, onları kesin ve yüze yapıştırın. Ruloyu alın ve maskeye dikkatli bir şekilde yapıştırın. Neredeyse bitti mi? Aa, burnu ve dişleri unuttuk. Onları bir kraft kağıdından kesin ve ruloya yapıştırın. Son olarak bir yetişkinden maskenin yanlarına birer delik açmasını isteyin ve ipi deliklerden geçirin. İşte oldu. Maskemiz hazır. Aa, programın sonuna geldik. Şimdi hoşça kalın demek zorundayız. Gelecek bölüme kadar kendiniz yapmaya devam edin.